İçerime hoş geldiniz. Merhabalar. Sevgili takipçiler, bugün balık avını tavuk etiyle yapacağız ve kayadan yapıyoruz bugün olta balığı. Şahane bir bölge buldum. Şimdilik balıklarımız şey yapıyor. Attığımız gibi yemlerimizi kapıp kaçıyor. Şöyle bir kayalık bölgedeyim. Evet, bugün olta balığı böyle kıyıdan yapıyoruz. Kayaların üzerinden. Bugün hindi eti değil, bugün tavuk etiyle başladık. Yine her zamanki gibi ilk balığımız Hanos oldu. Hanos bereketiyle başlıyor bizim avımız her zaman. Bakalım bugünkü kısmetimize bakacağız. Evet değerli takipçiler, ikinci Hanos'umuz da geldi. Bugün yine Hanos'la başladık. Hanos'la devam ediyoruz.
Bir hanosumuz daha oldu. Evet değerli takipçiler, bu balığı ilk defa yakalıyorum. Şahane güzel bir balık geldi. Adını bilmiyorum şu anda. Hatırladım, Karagözlü değerli takipçiler. Balık avlarken dalgıçlar da geliyor arasına.
Bir sarpa, bir karagöz, altı hanos. Evet. Bugünkü denizimizin bereketi bu kadar. Sevgili takipçiler. iki, dört, altı, sekiz parça balık alabildik. Kayalık bölge olduğu için bir iki takım misiramız, iğnemiz kaldı tabii. Dolayısıyla elimizdeki imkanlarla bu kadar oldu. Bugünkü deniz bereketimiz bu kadar. Denizden kısmetin dışında bir şey elde etme şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Allah bereket versin. Başka bir avda şansımızı tekrar deneyeceğiz. Evet. Bu güzel deniz manzaralı deniz sesi ve görselliğiyle umarım sizleri mutlu etmişimdir. Keyif vermişimdir. Bugün biraz maceralı oldu. Balık yakalarken balık adamlar da gördük. Su yüzeyinde gezen dalgıç arkadaşlar da vardı. Tekneler derken işte bugünün menüsü bu kadar. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Beğeni like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Çevresine, eşine, dostuna öneride bulunsun. Değişik içeriklerde ve görsel güzelliklerde yeni avlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, balıklı günlerde kalın. Tam zamanlı pusula çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.